Sürede tamamlanmayan yargılama doğrudan infaza, cezalandırmaya dönüşür. Bunun adı yargısız infazdır. Çünkü ortada bir mahkeme kararı yoktur. Kaziye-i muhkem, yani kesinleşmiş bir yargı kararı yoktur. Tutuklama rutin olamaz. Bilakis delil karartma ihtimalini bertaraf etmeye yönelik istisnai bir tedbirdir. Asıl olan tutuksuz yargılamadır. Yurt dışı yasağı olabilir. Ev hapsi olabilir. Karakolda imza olabilir. Elektronik kelepçe olabilir. Adli tedbirler uygulanabilir ama asıl olan tutuksuz yargılamadır. Süresi belirsiz, ucu açık tutuklama olmaz. Genelde iddianame hazırlanamadığı için tutukluluk süreleri uzatılıyor. İddianame yazılamıyorsa ya deliller yetersizdir ya da delil üretilmektedir kuşkusu kamuoyuna hakim olmaktadır. Delilden sanığa değil, sanıktan delile gidilmektedir. Sanıktan delile gitmek, delil üretmek hukuken caiz değildir.